Dönüş yoluna geçtik. Şu an İspir yolundayız. Gezimizin Z raporunu almak istiyoruz.
Rize'ye gitmek için öncelikle kesinlikle Araklı yolunu kimse kullanmasın. Öncelikle onu söylemek isterim.
Evet.
Bayburt'tan Araklı yolundan Araklı'ya, Trabzon'un ve Rize'nin ortasına bir yere çıkaran bir yol var. Hiç kullanılmaması gereken bir yol bence.
Bir ikincisi de Uzungöl yazıp da konuma göre kesinlikle ve kesinlikle Bayburt tarafından yol yok zaten arkadaşlar.
Evet. Bayburt'tan Uzungöl'e gelmeyin, evet. Yazın bile olsa gelmemek lazım çünkü.
Konum var ama yol yok.
Yol da çok güzel bir yol değil. Eski bir yol, tehlikeli bir yol. İkincisi, Rize'ye gidince liman lokantasından başka bir yerde yemek yemeyin.
Çok güzel.
Liman lokantasına kesinlikle gidilip oradaki yemeklerin yenmesi lazım. Pidelerin de, kavurmanın da, kuru fasulyenin de, Laz böreğinin de
Kesinlikle.
Laz böreği, Laz böreği yalnız tatlı.
hepsinin orada yenmesi lazım. Evet, Laz böreği yalnız tatlı.
Önemli bir noktaydı burası da.
Ama güzel bir tatlı, çok güzel.
Evet.
Çok beğendik.
Güzel ama ben pek beğenemedim. Ne bileyim.
Sürmeni Öğretmen Evi'nin kahvaltısı, çayı çok güzeldi. Odalar da temizdi.
Evet, temizdi.
Ama biraz anlaşamıyoruz herhalde.
Ama evet, biraz Rize Öğretmen Evi'nin görevlisi beyle anlaşmakta biraz zorluk çekebilirsiniz.
Kağıt terlik, uçağa puan koyuyorlar. Çok zor.
Yorumlarında okumuştum ben de. Çok kaba davranıldı bize diye. Niye olmuş olabilir ki demiştim. Oluyormuş.
Bu da bir dipnot.
Ama kalmak için çok kimseyle muhatap olmadan kalınır.
Tam merkezde.
Temiz, merkezi yeri çok güzel. Odaları temiz, fiyatı da uygun.
Fiyatı da uygun. üç yüz elli liraydı kişi başı.
Kahvaltı dahil. Kahvaltısı da gayet güzel, yeterliydi. Efendim. Ee, Rize'de balık ekmek yemek isterseniz Et ve Balık Dünyası diye bir yer var.
Evet.
Ee, şimdi ne merkeziydi?
Ee, ticaret odasının kenarında.
Ticaret odasının yakınında diye tarif edildi.
Balıkçıların olduğu yer.
Gittik. Hamsisi çok güzeldi, hamsi tavası. Mezgiti de güzeldi, fena değildi. Ee, balık ekmek yedik. Balık ekmek nasıldı? Onu sen yedin.
Yavan, sası diye bir tabir kullanabilirim.
Evet, çocuk bile yağsız dedi o palamuta.
Evet.
Ee, balık çorbası
Balık çorbası ben hayatımda ilk defa yedim ama e,
Biraz şeydi.
Bana göre. On üzerinden hadi neyse kalbi kırılmasın diye üç ver.
Uygulamanın sulusu gibiydi. üç verdik bizim kalbi kırılmasın diye.
Evet. Yani ama hepsinden önce başka kesinlikle personelle alakalı bir sıkıntı vardı orada.
Evet.
Yani Allah kahretsin niye geldiniz der gibi davranıldı bize.
Evet.
Evet evet.
Yemek sipariş ediyoruz, önümüze tabakları atarak koydular.
Yani
Efendim bir şeyler çiğneyerek, bir şeyler yiyerek sürekli bize te- servis yapıldı. Ee, onlar hiç hoş olmadı yani.
özellikle Hamsici'de
Evet.
Sonra e, lavaboya gitmek istedik ellerimizi yıkamak için. Yemek yedikten sonra balığı da elimizle yedik yani. Balık elimizle yenir çünkü.
Tavuk, balık, kelle bunlar yenir elle. Dipnot.
Ama sular kesilmiş galiba. Asla su akmıyor. Birisi, ben kadınlar tuvaletine girdim, belki orada akıyordur sular, ellerimi yıkayayım diye. Birisi orada mağdur, mağdur kalmış yani içeride.
<laughs>
bir,
Çıkamıyorum abla dedi. Sular kesik gelme dedi yani.
bir çalışan daha var orada.
Sonra sorduk ki sular kesik mi, su akmıyor, ellerimizi yıkamamız lazım. Ha ıslak mendil alın şuradan dendi. Hani herhangi bir özürlenme falan olmadı kesinlikle. Islak mendil de berbat kokuyordu, kusura bakmasınlar ama daha kötü kokanı yoktur herhalde.
Aslında kasadaki abla bir ben bir su açalım dedi ama diğer bizi sipariş dağıtan o ıslak mendil alsınlar dedi.
Evet, o, o siparişimizi alan bir hanım ve bir bey vardı.
Öyle bir şey oldu yani.
Onlar biraz sıkıntılıydı kesinlikle diyorum ya, yani Allah kahretsin ne güzel oturuyorduk, nereden geldiniz der gibi idi.
İşini sevmeyerek yapan kişiler.
O noktada rahatsızlık duyduk yani.
Çarşısı güzeldi. Kalabalıktı ve değişikti böyle. Ee, çay bardağı da
Çay bardağı da güzeldi.
Çay bardağında sergi vardı.
fena değildi. Evet, sergi vardı.
Çay bardağında İsmail Hüsna sergisi vardı, evet.
Başka da aklıma gelen bir şey yok. Genel anlamda bungalovumuz güzeldi.
Ha, Pafuli.
Evet.
En memnun kaldığımız ikinci konu olabilir.
Çok memnun. Jacuzzi'si var.
Lokantadan sonra.
Yani şöyle, lokanta da güzeldi. Pafili de güzeldi bence yani.
Evet evet. İkisi de
Ve çok da ilgililerdi yani. Ben bu kadar ilgiyi Karadeniz bölgesinde e, bulmak zor olabilir diye düşünebilirim.
evet evet. Tam fiyat performanstı.
Güzelce sobamız da yandı. Çok da mutlu olduk açıkçası orada. Çok ilgilendiler. Onlar için ayrıyeten yeniden teşekkür ediyoruz.
Evet ve ayrıca
Bir kez daha büyük ihtimal geliriz diye düşünüyoruz. Yani daha uzun soluklu.
Evet, tekrar gelirsek tekrar kalmak isteyeceğimiz bir yer.
bir tane daha bir özelliği var.
Ayder'e de tırmanmaya çalıştık. O da çok anlamlı olmadı. Yani adı Ayder diye çıktık ama
Ayder'in hiçbir anlamı olmayan kalabalık, Ee, anlamsız bir yer bana göre. Boş yere gitmişiz. Zaten buradaki insanlara sorduğumuzda Ayder'de ne işiniz var? Hani orada bir şey yok dedikleri kadar varmış yani.
Sakın orada bir şey yemeyin dediler bir de.
Aynen, buranın insanı bile sakın orada bir şey yemeyin dediler. Biz de yemedik zaten ama e, ilginçti yani. O kadar gittik gittik. E, hatta yetmiş beş lirada gidiş ücreti verdik arabayla.
Tabii Kaçkar Dağları Milli Park Bölgesi diye geçiyordu.
Son aynen. Ama yani buralar bile daha güzel <laughs> bence yani. Hani hiç biz girmiş olalım diye girdik ama yani dediğim şekilde girmesek de olurmuş yani. Bizden bu kadar diyelim mi?
Bir saniye.
Şimdi dönüş yolundayız.
Emre bir şeyler söyleyecek.
Evet Cemre Hanım, seni dinliyoruz.
Bir de o söyledikleri bungalovda jacuzzi var.
Ne?
Sesli söyle anneciğim.
Ses söyle.
Bir de o söyledikleri jacuzzi'li bungalov.
He.
Bir de bungalovda diyor jacuzzi vardı.
Tabii ki.
Evet, jacuzzi.
Çok güzeldi.
Hanımefendi hazretleri için özel olarak jacuzzi'li bir bungalov tercih ettik.
Evet.
Ama çok eğlendi değil mi?
Evet.
Evet, çok güzel güzel.
İyi ki de gitmişiz. Durum bu şekilde. Biz yola devam ediyoruz. En son Çayırlı'yı geçmişiz. Erzurum Karayazı'ya doğru yola devam ediyoruz. Zaman zaman güzel bir şeyler gördüğümüzde, manzarayla karşılaştığımızda çekim yaparız diye düşünüyoruz.
Bu yol tek yön değil değil mi ya?
Şimdilik bu kadar.
Karşısı. Hiç görünmedi de.